Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uğurlu Sürücü Kursu'ndan Emre Hoca ben. Bugün de sizlere Erzincan'da uygulanacak olan direksiyon sınavlarındaki ikinci güzergahımızı paylaşacağız. Tır ve kamyon ehliyeti alacak olan şoförler için ikinci güzergahımızı paylaşacağız. Onur Hocam'la yine birlikte sizlere destek olmak, yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyoruz. Sınav başlangıç noktasındayız yine. Sola sinyalimizi verip sınav başlangıç noktasından çıkış yapıyoruz. Evet, direksiyon sınavlarında birinci güzergahımızı da bahsetmiş olduğumuz bilgilerden yine ikinci güzergah videomuzda da sizlere aktaracağız bilgilerimizi arkadaşlar. Kamyon ve tır ehliyeti almak isteyenler için, onlara yardımcı olmak için sizlere bu videoyu çekiyoruz. Sınav başlangıç noktamız birinci güzergahta bahsetmiş olduğumuz gibi Erzincan'daki sürücü kursları eğitim pistinin alt yolunda bulunan yol. Birinci güzergahta zaten detaylı olarak nerede olduğumuzu bahsetmiştik. İkinci güzergahımızın başlangıç noktası da aynı. Sola sinyalimizi verip ikinci güzergahımıza başladık. Hız sınırımız 50. Arkadaşlar yine bahsedecek olursak birinci güzergahta da bahsetmiştik. Hız sınırımız 50. Şehir içi ara yollarda, kamyonda ve tırda hız sınırımız 50 olacak. Sınav başlangıç yolunda şu anda devam ediyoruz. Yolun sonundan sağa döneceğiz ve yolun sonunda yine ters üçgen bir levha bizi karşılıyor. Bu levha yol ver levhasıdır arkadaşlar. Mutlaka dikkat edin. Sınavlarda bu levhanın olduğu yerde önceliği gelen gidene vermiş olmanız gerekiyor. Şu anda dolmuş olduğu gibi şu anda soldan bir araba geliyor ve bu araba bize göre öncelikli olduğu için ona yol verip devam edeceğiz. Bir tane daha geliyor bu arada. Ona da yol vermemiz gerekiyor şu anda. Evet, beyaz arabaya da yol verdikten sonra buradan sağa sinyalimizi verip sağa dönüyoruz. Tekrardan yol ver tabelası burada da karşımızda. Yine döndüğümüz anda sağ sinyalimizi bir kez daha veriyoruz arkadaşlar. Bu kez de aşağıdan gelen yolu kontrol edeceğiz. Eğer buradan da herhangi bir araba geliyorsa durup yol vermemiz gerekiyor. Evet, şu an olduğu gibi yine bir araç geliyor. Buradan araca yol verip sağa dönüyoruz.
Bu yola döndüğümüz andan itibaren hız sınırımız bu yol üzerinde 60 ama arkadaşlar biz 60'a çıkamıyoruz. Bu otomobiller için geçerli olan bir hız sınırı. Biz maksimum 50 bandında devam edeceğiz. Burada Erzincan itfaiyesinden de yukarıya doğru gidiyoruz. Objeleri falan da kullanalım. Güzergahlarda aklınızda kalması adına arkadaşlar. Şimdi sürücü kursları eğitim pistine doğru gideceğiz. Ve orada tamamlamamız gereken 4 adet bölgenin 3'ü bizi bölge beklemiş oluyor. Bizi bekliyor. Şu anda akıllı kavşak bölgesine doğru gidiyoruz. Ada etrafında dönene yol ver yazısı burada karşımızdaydı. Tekrardan sarıyla da burada karşımızda olacak ada etrafında dönene yol ver yazısı arkadaşlar. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Sağa döneceğimiz için sağa sinyalimizi veriyoruz. Ve adanın içinde herhangi bir araba olmadığı için buradan sağa dönebiliriz. Sağa kapattık. Döndüğümüz anda sol sinyalimizi açtı şu anda Onur Hocam. Karşıdan bir araba geliyor. Mutlaka kontrolsüz kavşaklarda trafikte sağdan gelene öncelik vermemiz gerektiği için yine burada duruyoruz. Ve önceliği gelen arabaya verdikten sonra sola yukarıya sürücü kursları eğitim pistine doğru dönüyoruz. Bu yol üzerinde yapmamız gereken park bölgeleri olacak arkadaşlar. Sürücü kursları eğitim pistinin içine doğru şu anda devam ediyoruz. Burada sola sinyalimizi verip sürücü kursları eğitim pistine doğru geçeceğiz. Ve birinci yapmamız gereken bölge yokuş kalkış rampa bölgesi olacak. İçeriye girerken mutlaka kontrollü bir hızımızı düşürdükten sonra düz bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İleride yolun sonuna yakın bir noktada yokuş kalkış rampa işlemini gerçekleştireceğiz. Şu anda Onur Hocam rampa bölgesine doğru devam ediyor. Tabii ki bunların tüm detaylarını kurslarda öğreneceksiniz arkadaşlar. Sağ sinyalimizi veriyoruz ve rampa yapacağımız bölgeye yanaşıp duruyoruz. İşte burada levhanın yanında durduktan sonra sağ sinyalimizi verip durduk. Sola sinyalimizi veriyoruz çıkış yapacağımız için. Rampa bölgesine sağ sinyalimizi verip yanaşıp durduğumuz gibi sola sinyalimizi verip çıkıyoruz. Aracımızı geri kaçırmadan kaldırıyoruz arkadaşlar. 50 santime kadar müsaade var ama ondan sonrasında artık mutlaka aracınızı geri kaçırmamanız lazım. Siz hiç kaçırmayın arkadaşlar. Mutlaka dikkatli bir şekilde aracınızı rampa bölgesinden kaldırın.
Evet, şimdi yapmamız gereken ikinci bölgemize doğru gidiyoruz. İkinci bölgemiz biraz daha yolun altında bulunuyor. Şu anda o noktaya doğru devam ediyoruz. Evet, ikinci bölgemiz arkadaşlar L park işlemi olacak. İkinci güzergahımızda ikinci bölgemiz L park işlemi. Bu yolun sonundan sağa döneceğiz ve L park bölgesine doğru gideceğiz. Sağa döneceğimiz için sağa sinyalimizi verdik. Yumuşak, kontrollü bir hızda sağa dönüyoruz. Döndüğünüz anda arkadaşlar tekrardan sağa sinyalinizi mutlaka vereceksiniz ve L park bölgesine o şekilde yanaşıp duracaksınız. Duracağınız zaman biraz daha kaldırıma yakın bir şekilde, hocanız tabii ki size detaylardan bahsedecektir kursumuza geldiğinizde. Şu şekilde gösterelim. Kaldırıma şu şekilde bir duruş yapmamız gerekiyor. Aracımızı geri vitesine takıyoruz ve hocamızın bize göstermiş olduğu noktaya kadar geri gelip direksiyonumuzu tam tur bir şekilde sağa çeviriyoruz. Ve L şeklinde şu anda park işlemini gerçekleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Burada aracımızın tam karşıya bakıp dümdüz olduğu noktada direksiyonumuzu 1,5 tur toplayıp yine kalan bölümü de düz bir şekilde park bölgesinin içine girmemiz gerekiyor. Herhangi bir dubaya ya da kaldırıma çarpmadan L şeklinde park işlemini tamamlıyoruz ve hocamıza tamamladığım şeklinde ifadeyi de veriyoruz burada. Onay geldikten sonra sağ sinyalimizi verip önce geri geldiğimiz bölümü ileri geliyoruz ve sağa hemen hemen tam çevirip dönmemiz gerekiyor. Buradan aynadan arabanın dubalara olan yakınlığını mutlaka takip edin arkadaşlar. Ama dediğim gibi çıkarken hamle hakkımızın sınırsız olduğunu biliyorsunuz. Birinci güzergahta çok detaylı bir şekilde anlattık parkların konusunu. Bu şekilde sağ sinyalimizi verip duruyoruz yine ve sola verip buradan çıkıyoruz. İkinci yapmamız gereken, daha doğrusu üçüncü yapmamız gereken bölge paralel park işlemi olacak. Burada paralel park bölgesine sağ sinyalimizi verip yanaşıp duracağız. Daha sonra hocanızın size göstermiş olduğu noktaları kendinize baz alacaksınız. Ne kadar geri gelmeniz gerektiğini, direksiyonunuzun hangi noktada nasıl şekillenmesi gerektiğini kurslarda hocamız bize gösterecek. Onur hocam size tabii ki anlatacaktır bunların tüm detaylarını. Yine Mert abi de, Mert hocamız da size parklarda yapmanız gereken hamleleri ve almanız gereken baz noktaları gösterecektir. Bu arada Onur hocam parkın içinde bir ileri bir de geri hamle hakkımız olduğunu da söyleyelim. Aracımızı içeride düzeltme gibi hamle hakkımız da bulunuyor. Bir ileri bir geri yapıp iki tekerleğimizi birden sarı çizgiye de bastırma hakkımız var. Bunu birinci güzergahta söylemeyi unutmuştuk ama bu güzergahta ek bir bilgilendirme olsun. Daha sonra sola sinyalimizi verip buradan çıkışımızı yapıyoruz.
Evet, şimdi sınav güzergahlarımızdan ikinci güzergahımıza doğru gideceğiz arkadaşlar. İkinci güzergahımız Kızılay bölgesi değil, Şeker Fabrikası bölgesi olacak. Özellikle vurgulayarak söyleyelim. İkinci güzergah sınavda çıkarsa Kızılay yoluna sakın ayrılmayın arkadaşlar. Oradan Şeker Fabrikası yoluna, yani akıllı kavşaktan direkt aşağı dönüp devam edeceğiz. Şimdi zaten siz de göreceksiniz. Park bölgelerini tamamladıktan sonra sürücü kursları eğitim pistinden çıkıyoruz ve aşağı doğru devam ediyoruz. Yolun sonundan sağa döneceğimiz için sağa sinyalimizi burada vermeye başlıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 30-50 metre kala mutlaka sinyallerinizi vermiş olun. Gelip son saniye sinyal vermek trafikte çok da doğru bir hareket değildir arkadaşlar. Sinyallerinizi biraz daha erken verirseniz arkadaki şoförünüzü uyarmış olursunuz, şoförleri. Burada yine ada etrafında dönene yol ver yazısı karşımızda. Adanın içine sinyalsiz bir şekilde giriyoruz. Bu kez arkadaşlar Kızılay tarafına ayrılmayacağız. Sinyalsiz bir şekilde devam ediyorsunuz. Bu noktaya kadar, burnumuzu şuraya kadar getirdikten sonra burada sağa sinyalimizi Onur Hocam verdi ve adadan sağa çıkış yapıyoruz. Şimdi Erzincan'da şeker fabrikasını çoğu kişi bilir zaten. Oraya doğru devam edeceğiz. Yol üzerinde yine bilgiler vermeye de sizleri bilgilendirmeye de mümkün olduğunca devam edeceğiz arkadaşlar. Genelde sağ şeridi mutlaka kullanmayı tercih edin. Çünkü sivil halk sol şeridi genelde kullanır. Biz onların sol şeridini genelde işgal etmiyoruz. Ama sola döneceğimiz zaman yaklaşık döneceğimiz yere 100-150 metre kala sinyalimizi verip mutlaka o zaman geçeriz o tarafın şeridine. İkinci güzergahta ani fren bölgemiz
Belli değil.
okulun orada yapılabilir. Yani genelde otomobiller.
Yani komisyonun, sınav komisyonunun müsait gördüğü bir alanda yapmamız gerekiyor.
Evet.
Burada sağda arabalar olduğu için tehlikeye atmamak amacıyla sol şeride geldik.
Burada mutlaka sola sinyalimizi verip sol şeride geçtik. Evet. İkinci güzergahta arkadaşlar ani fren bölgemiz tam olarak netlik kazanmadı diyebiliriz ama genelde komisyon hocamız bize istediği herhangi bir yerde yaptırma hakkına sahip değil mi Onur Hocam?
Evet.
Herhangi bir yerde sağ sinyali verip burada ani fren yap diyebilir. Ama genelde otomobiller olarak birazdan bir okul bölgemiz var. Okul bölgesini geçtikten sonra biz orada yapıyoruz. Otomobillerde genelde, ama dediğim gibi Komisyondaki komisyon başkanımız, hocamız bize istediği herhangi bir yerde ani freni de yaptırma hakkına sahiptir. Evet arkadaşlar, bu kez buradan sola dönmeyeceğiz. O yüzden sol şeride geçmiş olmamıza gerek yoktu. Sağ şeritte kalacağız ve düz bir şekilde direkt aşağı yola doğru devam etmemiz gerekiyor. Ersevenler Mahallesi tarafından çevre yoluna bağlanacağız ve oradan şeker fabrikası yoluna doğru devam edeceğiz. Burada da yine çevremizi kontrol ettikten sonra gelen gidenin olmadığına, müsait olduğuna emin olduğumuz anda devam ediyoruz. Bu yolda normalde hız sınırımız 70. Otomobillerde burada tabela karşımızda ama biz buna uymuyoruz arkadaşlar. Bizim hız sınırımız 50'dir. Maksimum 50 bandında devam etmemiz gerekiyor. İkinci güzergahımız artısı olarak biraz daha düz gidip düz gelme şeklinde olacak arkadaşlar. Genelde çok fazla dönüş yok ikinci güzergahımızda. Düz gidip düz geliyoruz diyebiliriz. Biraz daha birinci güzergahımıza göre mesafe uzun ama her türlü sınav süresine yetişiyor, dahil oluyor yani merak etmeyin bu konuda. Sınav süresi her türlü iki güzergahımız için de yeterlidir. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta olacak birazdan arkadaşlar ikinci güzergahımızda. Burada bir okul var. Özellikle okulun yakınından geçerken iki tane tabela bizi karşılıyor burada. Üst üste iki tabela hemen burada karşımızda. Okul geçidi ve 30 hız sınırı tabelası burada karşımızda. Mutlaka burada yapmamız gereken şey hızımızı yaklaşık olarak 30 bandına düşürüp bu mavi tabelanın olduğu, yani okul geçidinin olduğu bu bölgeyi biraz daha kontrollü, yavaş bir hızda geçtikten sonra devam etmek olacak. Burada yavaşlayıp hızımızı düşürmemiz gerekiyor. Köşeyi döndükten sonra yine kritik okul geçidi bölgesini geçtikten sonra hızlanabilirsiniz arkadaşlar. Otomobillerde genelde bu okulu geçtikten sonra hemen bu noktada ani frenimizi yapabiliyoruz. Yine sınav komisyon başkanımız da burada yapmamızı isterse burada, başka yerde yapmamızı isterse ani freninizi orada da yapabilirsiniz. Şimdi yine yavaşlamamız gereken tümseyin, kasislerin olduğu bölgelerde hızımızı mutlaka durma noktasına kadar yavaşlayıp böyle yürüme hızı tarzında yumuşak bir geçiş yapıyoruz. Fasılalı yanıp sönen sarı ışık bize kontrollü geç ifadesini verebilir ama aynı zamanda da yol ver levhasıyla da aynı anlama gelir arkadaşlar. Yine burada da gelen giden olursa mutlaka yol vermeniz de gerekebilir. Bunu unutmayın. Yol ver levhası ve yanıp sönen sarı fasılalı ışık aynı anlama geliyor trafikte. Onun bilgisini de verelim.
Evet, düz bir şekilde devam ediyoruz. Ersevenler Mahallesi tarafından şimdi çevre yoluna bağlanacağız. Oradan bir şeker fabrikası var. Şeker fabrikasının tam önündeki dönel kavşaktan U dönüşü yapıp gelip ikinci güzergahımızı da tamamlayacağız yavaş yavaş. En çok dikkat etmeniz gereken nokta sinyaller arkadaşlar. Bunun üstüne özellikle düşmemiz gerekiyor. Şu anda Onur Hocam sağa sinyali verip tekrardan sağ şeride geçti. Sola sinyali verip de sol şeride geçmişti. Tabii ki geçmeden önce de mutlaka aynalarını kontrol etmişti. Çevresini kontrol etmişti. Gelen giden varsa bu hareketi gerçekleştirmiyorsunuz arkadaşlar. Sinyalinizi verdikten sonra hemen yapmanız gereken şey ayna kontrolleri olmalı. Çevrenizi, arkanızı ve hamle yapacağınız tarafı mutlaka kontrol edin. Müsaitse o şekilde hamlenizi gerçekleştirin. En önemli şey sağlıktır. Kaza yapmamaktır. Sınavlar gelip geçicidir arkadaşlar. Can sağlığından önemli hiçbir şey yok. O yüzden mutlaka direksiyon sınavlarında ve normal günlük sivil hayatınızda da araç kullanırken mutlaka çok ama çok dikkatli olun. Özellikle bir tarafa hamle yaparken, yani sinyal maddeleri diyebiliriz, dönüş yaparken, çıkış yaparken, şerit değiştirirken ve yanaşıp dururken çevrenizi, hamle yapacağınız tarafın aynasını kontrol etmeden hamlenizi mutlaka gerçekleştirmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi en önemli şey sağlıktır ve kaza yapmamaktır. Evet, artık yavaş yavaş şeker fabrikası yoluna doğru devam ediyoruz. Az kaldı zaten. Şeker fabrikasını Erzincandaki çoğu insanlar, çoğu halk bilir. İkinci güzergahımız şeker fabrikasının tam önündeki dönel kavşaktan U dönüşü yapıp gelip sınav başlangıç noktasında güzergahımızı tamamlamak olacak arkadaşlar. Park bölgelerini yapıp çıktıktan sonra sınavda bizden hangi güzergah istenirse o tarafa gideceğiz. Birinci güzergah istenirse birinci güzergah videomuzdaki rotayı takip edeceksiniz. Eğer ki ikinci güzergah sizden yapmanız istenirse bu videodaki rotayı takip etmeniz gerekiyor. Güzergah videoları size çok işinize yarayacak arkadaşlar. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Direksiyon sınavlarında mutlaka derse gelmeden önce, derse geldikten sonra pekiştirme adına, dersten sonra ve sınava yakın günlerde tekrar amaçlı mutlaka bu videoları izleyin. Size çok katkısı olacaktır. Şimdi burada araç sollama yapacağız. Sola sinyalimizi verdik. Onur Hocam aynasını kontrol ettikten sonra sol şeride geçti. Şimdi aracı solluyoruz. Tabii ki burada yine yavaşlayacağız. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yavaşladıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ileride Şu yeşil tabelanın olduğu yer şeker fabrikası. Oradan sola döneceğiz. Yine aynı şekilde oradan sola döneceğimiz için sol tarafa, sol şeride sinyalimizi verip geçmiş olmamız gerekiyordu. Ve yaklaşık 100-150 metre kala sol sinyalimizi verip dönüş yapacağımız tarafın şeridine geçmiş durumdayız. Burada yine sinyalinizi kapatmanıza gerek yok. Sinyaliniz açık kalabilir birazdan çünkü yine sola döneceğiniz için. Sinyal maddelerimiz neydi arkadaşlar? Şerit değiştirme, dönme, yanaşıp durma ve çıkmaydı hatırlarsanız. Tekrardan sola sinyalimizi burada açıyoruz. Ve işte Erzincan'daki şeker fabrikasının yeri burası. Hemen yanında Erzincanspor'un da antrenman tesisleri ve kulüp binası var. Evet, buradan tam işte Erzincan Şeker Fabrikası karşımızda arkadaşlar. Buradan U dönüşü yapıp gelmiş olduğumuz yolu geri gitmemiz gerekiyor. Sınav süremiz 40 dakika. 40 dakika içerisinde güzergahımızı mutlaka tamamlamamız isteniyor bizden. O yüzden akan trafik bölümünde 50'nin de çok altında kalmamaya çalışın. Tabii ki yavaşlamanız gereken yerlerde yavaşlamak şartıyla. Yine burada bir kırmızı ışığımız var ve kırmızı ışıkta duruyoruz. Erzincanspor'un antrenman tesislerinden de aklımıza gelecek. Hemen yanında şeker fabrikası bulunuyor. İkinci güzergahımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelmiş olduğumuz yolu geri gideceğiz ve başlamış olduğumuz noktada ikinci güzergahımızı da tamamlayacağız. Parklardan biraz daha detaylı bahsedecek olursak mutlaka arkadaşlar hocanızın size göstermiş olduğu baz almanız gereken noktaları aklınızda çok iyi tutmaya çalışın. L parka girerken tekte girmek zorunlu. O yüzden derslerde Onur hocamın ve Mert hocamın size göstermiş olduğu baz noktaları mutlaka aklınızda iyi tutun. Parkların detaylarını kursumuza geldiğinizde öğreneceksiniz. Uğurlu Sürücü kursumuzda da bu arada hepinizi bekliyoruz. Tüm detayları Uğurlu Sürücü kursumuza geldiğinizde öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bu video size ön bir bilgilendirme videosu ama aynı zamanda da çok işinize yarayacak. Evet, yine burada bir kırmızı ışığımız var. Geldik, ışıkta duruyoruz. L parktan çıkarken de, paralel parktan çıkarken de hamle hakkımızın sınırsız olduğunu, istediğiniz kadar ileri geri yapabildiğinizi unutmayın. Sadece tek dikkat etmeniz gereken nokta, araba tam dönene kadar ve tam çıkana kadar sinyaliniz açık olmalı.
Ve herhangi bir dubaya ya da kaldırıma mutlaka çarpmamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Paralel parkta hak sayımız 2. Fakat bu bir şarta bağlı. Birinci güzergahta bahsetmiştik, yine bahsedelim. Hak sayımız 2 ama birinci denemenizde ikinci hakkınızı kullanmak için herhangi bir dubaya ya da kaldırıma çarpmamış olmanız şart. Eğer ki denemenizde herhangi bir dubaya veya kaldırıma çarparsanız ikinci hakkınız olmayacak arkadaşlar. Direkt maalesef başarısız sayılmış olacaksınız. Hamleyi kaçırdığınızı hissettiğinizde, yanlış yaptığınızı düşündüğünüzde dubaya veya kaldırıma çarpmadan durun ve sınav komisyonuna hocam ben ikinci hakkımı kullanmak istiyorum şeklinde ifadeyi kullanın ve olayı en başa sarıp bir kez daha deneyin arkadaşlar. Ama dediğim gibi herhangi bir dubaya da kaldırıma çarparsanız ikinci hakkınız olmayacak. Parklardan çıkarken de hamle hakkınız sınırsız. Özellikle üstüne basa basa söyleyelim bunların. Çünkü genelde en çok Onur Hocam parklarda problem yaşıyoruz değil mi? Evet. Özellikle tırda ve kamyonda. Parklarda çok problem yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden bu anlatmış olduğum şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor ki mümkün olduğunca park işlemini sorunsuz bir şekilde geçip güzergahı tamamlamış olabilirsiniz. Evet, gelmiş olduğumuz yoldan seyir etmeye devam ediyoruz. Hız sınırımız 50, yaklaşık olarak 50 bandında, şu anda şöyle gösterecek olursam yaklaşık olarak 50 bandında devam ediyoruz. Tabii ki şimdi önümüzde bir kasis, bir tümsek olduğu için hızımızı yumuşatmamız, vitesimizi ona uygun olarak küçültmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an Onur Hocam uygun vitese düşürdü arabanın hızını. Tırımızın, kamyonumuzun hızını düşürdü ve yumuşak bir şekilde hocalarımızı sarsmadan bu tarz noktalarda kontrollü bir geçiş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sınav komisyonunda mutlaka iyi bir izlenim vermeniz gerekiyor. Heyecanlı bir görünümünüz olmasın. Kendinizden emin bir şekilde mutlaka sınavlarda olun arkadaşlar. Hocalarımıza çok güzel imaj vermeniz gerekiyor. Kendinizden emin, güzel bir görüntü verirseniz avantajınız çok daha fazla artacaktır. Ama heyecan tarzında biraz daha böyle ilgisiz, dikkatsiz davranırsanız komisyon hocalarının çok hoşuna gitmez bu. Sınavda problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka buna da dikkat etmeniz şart. Evet, artık yavaş yavaş ikinci güzergahımızın da birazdan sonuna geleceğiz. Sınav süremiz 40 dakika. Tekrardan hatırlatalım. 40 dakika içerisinde güzergahımızı tamamlamış olmanız gerekiyor. O yüzden yavaşlamanız gereken noktalarda şu an olduğu gibi yavaşlamanız gerekirken hızlanmanız gereken noktalarda da hızlanmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ileriden yine sola döneceğimiz için Dönüş yapacağımız tarafın şeridine sola sinyalimizi verip burada geçiyoruz. Hava alanına ayrılan bir yol var burada. Biz sola ayrılacağımız için sol şeride geçtik. Yine kontrollü yumuşak bir hızla kasisi tümseyi geçtikten sonra devam ediyoruz. Evet, buradan sola yukarıya doğru dönüyoruz arkadaşlar. Okulun olduğu bölgeye tekrardan geldik. Hatırlarsanız burada bir yavaşlamıştık. Bir hız sınırımız vardı bu noktada. Yavaşlamıştık hatırlarsanız. Aynı şey dönüş yolunda da geçerli. Birazdan iki tane tabela bizi karşılayacak. Şöyle gösterecek olursam okul geçidi ve 30 hız sınırı tabelası bizi karşılıyor dönüş yolunda da. Yine burada da arkadaşlar mutlaka hızınızı yumuşatın. Yaklaşık olarak 30 bandına düşürün ve mavi tabelanın olduğu, yani geçidin olduğu bu bölgeyi geçene kadar yumuşak kontrollü bir hızda devam ediyoruz. Bu bölgeyi geçip kritik noktayı atlattıktan sonra tekrardan parça parça hızlanmaya başlıyorsunuz ve hızınızı tekrardan 50 bandına, şu anda Onur Hocam tekrardan hızlandı ve 50 bandına hızımızı getiriyoruz. En önemli şeyler arkadaşlar dediğim gibi sinyaller, özellikle vurguluyorum. Çıkışlarda, dönüşlerde, yanaşıp durmalarda ve şerit değiştirmelerde vermeyi unutmayın. Hız sınırlarına çok dikkat edin. 50 hız sınırımız kamyonda ve tırda. Onun haricinde parklarda bahsetmiş olduğumuz kritik noktalara dikkat ederseniz herhangi bir dubaya ya da kaldırıma çarpmadan, sinyallerinizi unutmadan park işlemini tamamlayıp çıkarsanız ehliyetinize sağ salim kavuşmuş olacaksınız. Tabii ki bu anlatmış olduğum şeylerin tüm detaylarını kurslarda öğreneceksiniz arkadaşlar. Uğurlu Sürücü kursumuza gelmeyi de mutlaka unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa bu videonun altında Uğurlu Sürücü kursumuzun da iletişim adresleri, telefonu ve sosyal medya hesapları var olacak. Mutlaka oradan bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bilgileri de tüm detayları da bize ulaşarak öğrenebilirsiniz. Bu videonun altında sosyal medya hesaplarımız var. Sosyal medya hesaplarımız ve yine telefon numaramız da olacak arkadaşlar. Sorularınız varsa bu vermiş olduğum iletişimden bizimle temas kurmayı unutmayın. Artık yavaş yavaş ikinci güzergahımızın da sonuna geliyoruz. Erzincan Sürücü Kursları eğitim pistinin alt yolunda bulunan sınav başlangıç noktasına doğru gidiyoruz şu anda ve güzergahımızı orada tamamlayacağız.
Uygun hızın uygun vitesine aracınızı mutlaka takmayı unutmayın. Arkadaşlar, hızlandıkça vites arttırmayı, yavaşladıkça ise vites küçültmeyi unutmayın. Bu arada çok önemli bir bilgi daha. Vites arttırma işlemi arkadaşlar kesinlikle sıraya göre yapılır. Azaltma işlemi ise sıraya göre yapıldığı noktalar da bulunuyor, yapılmadığı zamanlarda bulunabiliyor. Azaltma işlemi sıraya göre yapılmayabilir ama arttırma işlemini kesinlikle sıraya göre yapmanız gerekiyor. Evet, akıllı kavşağın olduğu bölgeye geldik. Buradan sağa döneceğimiz için sağa sinyalimizi veriyoruz. Kontrollü bir şekilde sağa dönüyoruz. Ve sağ sinyalimizi hiç kapatmadan tekrardan buradan sağa döneceğiz. Ve sınav başlangıç noktamıza doğru artık devam ediyoruz. Sınav başlangıç noktamız giysi kumbarasının burası arkadaşlar. Aklınızda da böyle kalsın. Tüm bu bilgilerin detaylarını Uğurlu Sürücü kursumuza geldiğinizde öğreneceksiniz. Sağ sinyalimizi verip sınav başlangıç noktasında güzergahımızı, ikinci güzergahımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere direksiyon sınavlarında uygulanan iki güzergahımızı paylaştım. Birinci güzergahımızın videosunu da bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Tüm sorularınız varsa bizimle iletişime geçmeyi, videonun altına yorum ve mesaj bırakmayı, destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese, tüm adaylarımıza başarılar diliyoruz ve Uğurlu Sürücü kursumuza bekliyoruz. Görüşmek üzere.